Polis amcalar. Yeah.
Anabolic Beats.
Polis amcalar peşimde. Kaybettiremedim izimi. Geldiler yine başıma. Aldılar parmaklıklara. Gittim ben karakola. Verdim ifademi. Saldılar beni, kaçtım oradan bir anda. Korkmadan. Bindim cıbırıma. Birden kalktı ön teker. Agaları çağırdım. Yaptık hepsiyle tek teker. Aldık birkaç Coca-Cola sahile karşı. İçtik hepsini. Teker teker. Eve gittim. Hiçbir şey olmamış gibi. Yattım hem de o şerefsiz gibi. Ben de bitti artık bu hayat benim için. Affet Allah'ım, bitti bu hayat benim için. Geldik yine en başa tekrardan. Bitti motor kariyerim kazadan da sonra. Aldım adamın aklını. Bitti artık, ölüyorum. Dayanacak halim kalmadı.